Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da üç tane güzel yaş problemi var. İkisi benim, biri senin. Hadi yeni soruları okuyalım. Baba otuz, oğlu on yaşındadır. Bak hemen notlarımızı düşüyoruz. Babanın altına şöyle otuzu yazdık. Oğluna da ne diyoruz abi? on. Kaç yıl sonra? Şimdi bak kaç yıl? Yani bu yılı bilmiyoruz ya, bilmediğimiz için bu yıla x diyelim. Kaç yıl sonra? Sonra dediği için de ne yapıyoruz abi? Her ikisine de aynı şekilde x'leri ekle. Babanın yaşı oğlunun yaşının iki katı olur. Bak babanın yaşı oğlunun, cümlede aynı okuduğun gibi katları yerleştir. Babanın yaşı oğlunun iki katıdır. Bazen öğrenciler bu tarafa atıyor. Hayır abi, okuduğun gibi yap. Oğlunun iki katı. Bitti. Devam ettiriyorum. İçine dağıtırsam yirmi artı iki x. Bak şu x'i bu tarafa atarsan eksi olarak geçecek, bir x kaldı. Bu arkadaşı da bu tarafa atarsak eksi olarak geçti on. Yani x eşittir neymiş? onmuş. Aynı mantığı buraya uyarlıyorum bak. Ali neymiş abi? yirmi yaşında. Bir de kardeşi var. Kardeşi de on altı yaşında. Kaç yıl? Kaç yıl demek ne demekti x? Önce dediği için çıkartıyorsun şu şekilde. Ali'nin yaşı kardeşinin, bak unutma, kardeşinin iki katı. Yani bu ikiyi nereye koyacaksın? Kardeşinin önüne. Okuduğun gibi yaz. İçine dağıtalım şöyle otuz iki eksi iki x. Sonra gelin şöyle bir şey yapalım. Bu iki x'i bu tarafa atalım. Artı olarak geçsin. Şu yirmiyi de karşıya atalım. Eksi olarak geçer. Buradan bir tane x ne çıktı abi? on iki. Evet, sıra sizde. Cevapları bekliyorum arkadaşlar.